Tek dolaşırım, bal yaparım, balımı yiyeyim. Oo, arkadaşlar ses mi geldi? Hoş geldiniz. Video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza başladık. Arkadaşlar bu baltalı kötü köylüler var ha. Şimdi bunlar, ben bugün hastayım arkadaşlar. Onun için biraz oynayabilirim sadece. Arkadaşlar evet, burada baltalı köylüler var. Baltalı köylü. Evet. Baltalı köylüler artık aklı başına geldiler. Artık bunlar aklı başına geldi. Zengin hapishanesi diye artık oldu bura. Zengin hapishanesi oldu. Akılları başlarında, şimdi onlara güzel davranacağız. Artık aklı başında hepsinin. Yatak da koyacağım oraya. Abi Allah rızası için teşekkürler ederim sana. <laughs> Teşekkür ediyorlar ya bana. Evet. Burada hepsi yataklar. Kraliçe yatak olsun. Ah böyle kötü oldu ama. Çekilsenize bir ya. Böyle olmaz. Ne yapalım biz o zaman arkadaşlar? Heh, böyle daha. Bu ne lan? Ne oluyor? Elmas kılıcımı öldüreceğim. Bir dakika ama. Baltalı köylü. Öldü. O da sizin yemeğiniz olsun. Tamam. Şey olsun. O balta ne elindeki? O ne balta? Tamam böyle olsun. O zaman biz de gidelim buraya. Arkadaşlar bu malzeme dükkanı yapacağız. Çok işlerimiz var. Buraya sonra düzeltiriz. İkinci videoda arkadaşlar. Malzeme dükkanı düzelteceğiz.
Olmaz, hayır. Yunlar nerede? Evet, yun güzel. Evet, şimdi camlar. Camlarımız da kırmızı olsun. Artık ulan eşi menüleri, bütün yemekler falan kebap olacak. Evet arkadaşlar. Bu evi yıkacağım. Bunu kendim dikmiştim. Güzel ev ama biraz. Bugün arkadaşlar hastayım. Geçmiş olsun yazın lütfen. Bu neden girdi lan polis merkezine? Çık lan. Ha Allah'ım yarabbim. Akıllısı bizim olmaz, delisi bizden ayrıl. Akıllısı bize olmaz, delisi bizden ayrılmaz. Evet arkadaşlar. Artık ben buraya patlatsam lan. Tren TNT getirin lan. Patlatacağım la o ben burayı. Lan patlatacağım ben burayı. Patlatacağım ben burayı. Aa! TNT ile patlatacağım. TNT. TNT. Ben patlatacağım şimdi burayı arkadaşlar. Ya Allah. Ya Allah ya Bismillah patlatacağım. Değil.
Köylü çekil. Dikkatli ol. Patlasana be ya. Patladı. Ağaçtan fidanlar düştü. La orman alışacak. Evet, patlattık şimdi burayı. Evet. Burayı yapacağız şimdi. Arkadaşlar biz de burada yeşil yer yapırken, dükkan yapırken video like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yavaş yavaş içeriye gidiyoruz. Arkadaşlar şu an ben hastayım zaten, çok hastayım. Of. Meşaleden koyalım.
Dükkan yapacağım. Hadi gel. Burada çalışan köylü de koyacağım. Arkadaşlar. Neler neler koyacağım. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Bu ne lan?
Bayramdan zövq al. Dostlar və
Zaten benim evimde kola var. Ne yapıyorum hepsini ben arkadaş? Evet arkadaşlar. Bugün şimdi başladık işimize. Buraya bir adam koyacağız. Şimdi köylü alalım buraya. Bak köylü abi, sana burada her şeyi veriyorum. Bak burada bir adam gelsin.
Bayramdan zövq al. Dostlar və Pepsi ilə.
Bak burada ne yapacaksın? Evet bak böyle yapacaksın. Burada insanlara güzel davranacaksın. Bakın böyle yap. Böyle güzel insanlara güzel davran. Tamam mı? Tamam abi. He, şimdi işime başla. Şimdi başlama hele şimdi. Şimdi bunlara mal dizeceğiz. Et falan koyacağız buraya. Domuz eti biz satmarız. Biz haram, haram etler satmarıq arkadaşlar. Haram. Domuz haram et. Köylü ne diyorsun? Evet abi, domuz et haramdır. Haram ettir domuz. Köylü de biliyor. Köylü Türkiye'den geliyor. Akıllı adamdır. Köylü tavşan eti hiç kimse yemiyor. Sığır et ne lan?
Buraya sandık koyacağız. Arkadaşlar bu arada hastayım. Ah. Midem bulanıyor. Şöyle abi ne bakıyor? Abi sen demiştin müşterilere böyle mi bakacaksın? Evet öyle demiştim. Evet şimdi bunların içerisine falan da koyacağız. Ne lan? <laughs> Evet. Başka ne koyalım buraya? Evet bundan koyalım. Tuval. Git sen ya buradan. Hangi işine bakacaksın? Dükkandan mı kaçıyorsun? Evet ben işten çıktım, geri zekalısın. Bana mı geri zekalı mı dedin? Hadi git işe. Gidiyorum ya, ne oluyor ya? Biraz video uzun olacak gibi arkadaşlar. Bu ne ya, bu ne? Şimdi abi ne olur çalış. Ne oldu ya düğmelere? Çalıştı.
Kapı koyalım buraya. Kapısız dükkan olur. Bu merdiven. Evet, şimdi bunlardan da satacağız. Kemiği ne yapacak? Ne yapacak köylüler? Bunlardan da satalım. Bunları sonra satarız. Burada ekmekleri. Ekmek. Ek. Burada ekmekler. Burada manav koyacağız. Bu ne böyle? Domuz eti ne lan? <laughs> Ben domuz eti yemem. O zaman bütün dükkanı düzelttiyse bir tane bırakalım. Buranı da düzelttiyse artık videomu bitireceğim arkadaşlar. Az kaldı.
Yavaş yavaş videomu bitireceğim o zaman. Az kaldı videomu bitirmem. O zaman arkadaşlar video ben bir işi birazdan bitireyim. Şimdi bitireyim. Bir tane blok bir saniye bitireyim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldi. Umarım videomu beğenmişsiniz. Kanala abone olmuşsunuz. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.